Ben odamda olacağım.
Tamam.
Sana da bir şeyler hazırlayayım mı?
Ne için?
Bir şeyler götürmeyecek misin?
Hiçbir yere gitmiyoruz Sıla.
Anlamadım. Cenazeye gideceğiz ya.
Gitmeyeceğiz.
Gideceğiz demiştin.
Vazgeçtim.
Ne demek vazgeçtim? Gideceğiz demiştin. Şimdi vazgeçtim diyorsun. Sen benimle oyun mu oynuyorsun ya? Sen benimle oyun mu oynuyorsun? Söylesene. Beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Neden yapıyorsun bunu?
Sıla!
Ne kadar vicdansız bir adamsın sen ya.
Sakin ol. Sakin ol dedim sana.
Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Ev ayağa kalktı.
Bir şey yok ana.
Nasıl bir şey yok ya? Cenazeye gideceğiz diyor. Şimdi de vazgeçtim diyor.
Hiçbir yere gitmiyoruz Sıla. Bu konu burada kapanmıştır.
Ya lütfen. Ama onlar benim annemle babam değil mi? Cenazelerinde olmak en büyük hakkım değil mi?
Öyle diyorsa öyledir.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Sıla, iyi misin kızım?
Değilim. Boran beni cenazeye götürmüyor. Gideceğiz demiştik. Şimdi vazgeçtim diyor. Ne olur bir şey yap. Onu ikna et. İçinde birazcık bana karşı sevgi varsa onu ikna et.
O nasıl söz öyle kızım? Sen benim canımsın.
Bizim Aziz görmüş kazayı Celil. Kamyon biçip geçmiş.
Kaderdir ağam, ne diyeceksin? Cenaze ne zamandır ağam?
Bilmiyorum Celil Efendi.
Ağam, bir şey diyeceğim.
Ya Bedar ağayı ayağına mı çağırıyorsun?
Vardır bir diyeceği. Buyur ana.
Ağam, sen benim oğlum sayılırsın. Bana bir de önce gidelim demişsin, sonra olmaz demişsin. Senin işine karışmak haddim değil elbet. Ama Sılam kahrolmuş. Anası babası belledi tabii. İzin ver son vazifesini yerine getirsin.
Ana, elimde olsa göndermem mi sanıyorsun? Ben onun iyiliği için diyorum. Bir nedeni var ısrarımın. Ama ne olduğunu sorma.
Kimseyi boşu boşuna elçi etme. Hiçbir yere gitmeyeceğiz.
Gideceğim.
İleri gitme Sıla.
Gideceğim. Eğer göndermezsen
Ne yaparsın göndermezsem? Lafını tamamla da söyle.
herkese birlikte olmadığımızı söylerim. Çarşaftaki kanın bana ait olmadığını söylerim. Ya bırak! Bu yaptığını çok kötü ödeyeceksin, çok! Ne yapıyorsun sen? Manyak mısın sen?
Bu senin namusun. Senin namusun da abinin canı, kız kardeşimin canı.
Gelin ağam, telefon var sana.
Kimmiş?
Bilmiyorum, adını söylemedi. Bak gördün mü? Ben de sormadım, iyi mi? Şurada gelin ağam.
Yalnız kalabilir miyim?
Tabii gelin ağam.
Efendim?
Merhaba canım. Ne zaman yola çıkıyorsunuz?
Çıkamıyoruz.
Neden?
Bir nedeni yok. Çıkamıyoruz işte.
Nasıl ya? Annenle babanın cenazesine nasıl yollamazlar? Neydi o adamın adı? Ver telefonu, ben konuşacağım.
Emre, lütfen sakin ol. Ben bir yolunu bulacağım. Orada durumlar nasıl? Cenaze işleri bitti mi?
Her şeyi ayarladık. Cenaze nakil aracı yarın sabah yola çıkacak. Ertesi gün öğle namazından önce de defin işlemi gerçekleşecek. Sıla, ben yarın sabahtan İstanbul'a dönmek zorundayım. Burhan abiler de yarın akşam uçağıyla döneceklermiş.
Tamam.
Seni burada bırakmayı hiç istemiyorum.
Merak etme. Ben bir yolunu bulup Burhan abilerle görüşeceğim. Hem sinir de geçmiş olur bana.
Evet, bir tuhaflar. Ben de konuşmaya, burada olup biteni anlatmaya çalıştım ama beni dinlemedi bile.
Haklı tabii. Kızdı bana. Ama her şeyi anlatınca anlayacaktır. Burhan abi sever beni.
Tamam canım, görüşürüz.
Hoşça kal Emre.
İşler iyice sarpa sarıyor abay. Her şey üst üste geliyor. O da beni bir türlü anlamak istemiyor.
Kız son zamanlarda çok sarsıldı. Bu kadar ayakta durduğu iyi.
Bunların hepsinin farkındayım. Ama sorun bu değil. Sorun Sıla'nın akrabaları.
İstanbul'dakiler.
Hastanede karşılaştık. Yaşananlardan onu sorumlu tutuyorlar. Adam bana Sıla İstanbul'daki evini unutsun. Onun ait olduğu yer burası dedi. Hatta cenazesine bile gelmesini istemiyorlar.
Neden peki?
Üvey evlatları ya, ondan herhalde.
Sen de bu yüzden onu cenazeye götürmek istemiyorsun.
Beni her şeyi açıklamakla tehdit ediyor. Karı koca olmadığımızı söylemekle.
Peki Boran, her şey olduğu gibi anlatsan?
Bilemiyorum. Nasıl söylerim ki artık kimin kimsen yok diye, bir evin yok diye. Daha fazla üzülmesini istemiyorum. Yeterince incindi zaten.
Bak biz seni kabullendik. Evimize aldık. Gelinimiz belledik. Sen de bizi anam babam belle. Boran'ı kocam belle. Böylesi daha huzur verici olur. Tamam mı gelin kızım?
Ben gelininiz falan değilim.
Telli duvaklı gelin girdim bu eve. Eğer gelinimiz değilsen hiçbir sıfatla bu evde durman yakışık almaz.
Gönderin beni o zaman. Gelininiz değilim çünkü. Hiç olmadım da.
İma ettiğin şeyin şakası bile nahoş.
Şaka falan değil. Boran'a sorun isterseniz. Eli elime bile değmedi.
Devril gözümün önünden. Kevser!
Ne oluyor baba?
Dedikleri doğru mu?
Kimin ne dedi?
Gözümün içine baka baka senin karın olmadığını söyledi bana. Doğru mu? Doğru mu?
Bunu neden yapıyorsun? Neden?
Sence?
Sıla.
Sen benim canımı yakıyorsun. Ben de senin.
Sana saygı duydum. Seni hiçbir şeye zorlamadım. İstediğin ne? Ne?
Bırak kolumu!
Bırak da sana saygı duymaya devam edeyim. Ne yaparsan yap asla İstanbul'a gitmeyeceksin. Bir daha bu konuyla ilgili ağzını bile açma. Yemin ederim yalanımı gerçek yapmasını da bilirim.